Evet, şu an tam altmış metreden geliyorum. Bakın.
Bodrum'da Aksona Mehmet olarak bilinen süngerci Mehmet Baş, deniz dibindeki süngerlerin yakalandığı bir hastalık nedeniyle ölmeye başladığını ifade etti. Bodrum'un son süngercisi olarak tanınan Aksona Mehmet lakaplı yetmiş dört yaşındaki Mehmet Baş, sabah saatlerinde Gökova Körfezi'nde altmış metre derinliğe dalış yaptı. Dalışta süngerlerin yakalandığı bir hastalık nedeniyle öldüğünü tespit eden Aksona, hastalıklı süngerle tekneye çıktı. Yetkililere seslenen Aksona Mehmet, tespiti sonucu açıkladığı kritik uyarı hakkında şunları kaydetti.
Evet, şu an tam altmış metreden geliyorum. Bakın. Aldı bak. Şu altmış metreden geliyorum şu an. Ara sıra böyle keşif dalışlarına dalıyorum. Çünkü altmış senedir bu koca deryaların altında geziyorum. Ekmek paramı buradan çıkarıyorum. Şu anda kırk beşi geçinde altmış metrelerin su sıcaklığı on sekiz derece. Aşağıda güzel bir keşif dalışı yaptım şu an. Oh, yoruldum da ee, yaptım. Bakın. Şimdi burada önemli bir tespitlerimiz var. Gelin. Fatih gel oğlum bak. Bak. Bu sünger hastalık bulmuş şu an.
Hastalıklı sünger.
Nasıl bir virüsse bu işte. Bak ne hale getiriyor bu dokuyu. Bu Akdeniz bal peteği dediğimiz kaba sünger. Bir tane buldan buldum. Bir ağ var aşağıda. Onun arasından zor söktüm bu süngeri. Şu süngeri bir kok. Şu an leş gibi kokuyor bak.
Bu da mis gibi.
Bak ölmüş bu sünger. Nasıl bir hastalıksa bu, virüsse, bak ne pina bıraktı denizde, ne istiridye bıraktı.
Deniz. Ben de bu koku nereden geliyor diyordum.
Leş gibi, hayvan ölüsü gibi kokuyor bu sünger şimdi. Hasta sünger bu. Devam ediyor bak. Bu da sağlamı, bu da ölmeden onu aldım.
Süngercilerin zaman zaman suçlandığını ve bu atılı suçlamaları kabul etmediğini kaydeden Aksona Mehmet, denizlerin eski denizler olmadığını söyleyerek şu ifadeleri kullandı.
Şimdi denizlerin hali bu şu anda. Ama bazı insanlar önünde koca koca sıfatları olan, bu ülkede en iyi okullarını okumuş bazı insanlar, koca kısmı ne diyorlar biliyor musunuz? Geçen Ağustos sayısında bir dergide bir yazı yazdı. Bir sünger avcısının ağzından bu yazı yazıyor.
Diyor ki, itiraf etti süngerciler. Denizleri biz bitirdik, süngerleri biz bitirdik, balıkları biz bitirdik, salyangozla bitirdik diye yazıyor. Önünde koca sıfatı olan bu adam bir dergiye yazı yazıyor. Aradım o arkadaşı. Dedim ki böyle böyle, böyle bir şey söylenmez. Böyle bir şey yanlış. Zeka fukarası, cahil insanlar yüzyıllardır bu ülkede var olan bu süngercileri, bu ülkeye değer üretmiş insanları zan altında bırakabiliyor. Bu insanlara ben hakkımı helal etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Etmiyorum. Zehir ve zıkkım olsun benim sırtımdan. Ben çocukluğumu yaşamadan on beş yaşında bu denizlerin altına girmiş kelle koltukta güzel ülkeme değer üretip deniz adamları yetiştiriyorum. Böyle insanlar da var, zeka fukaraları ki yirmi beş otuz yıldır Bodrum'da bir süngerci teknesi ve süngerci yok. Nasıl böyle bir yazı yazabiliyorsunuz? Nasıl böyle yalan haber yazabiliyorsunuz? Zeka fukaralığı okumuş cahiller bunlar. Saygı ve sevgilerimle.